Bölüm 36 ayet 6'da Esav'ın topraklarını kardeşi Yakup'un yüzünden terk ettiğini biliyoruz. <laughs> Burasının Esav'ın yerleştiği yer olduğunu biliyoruz ve Yakup buraya geldi. Peki onun birçok hayvana ve toprağa sahip olmasına rağmen bu toprakları terk etmesine neden olan neydi?
Lütfen devam edin.
Bu tuhaf şeye Esav'ın tüm çocuklarının Kenan ülkesinde doğduğunu ve Yakup'un hiçbir çocuğunun doğal olarak Kenan ülkesinde doğmadığını ekliyorum. Esav toprakları alacak ve Yakup başka bir yer bakacak. Rabbin toprakları çok geniş.
Doğdukları topraklar.
Doğru.
Evet.
Ama sonunda Tanrı'nın amacı yerine getirilmeli ve Tanrı'nın seçim amacının işler yüzünden değil, arayan kişi yüzünden devam edebilmesi için tabii ki. Rebeka'ya Esav ve Yakup doğmadan önce yerine getirilmesi gereken sözler söylendi. Tanrı'nın İbrahim ve İshak ve Yakup'a söylediği gibi toprağı alan kişi